Bango. Şimdi kaçıranlar olmuş olabilir. Daha resmi bir açıklama çıkmamış ama Lucas'ın haberine göre ve pek çok medyada çıkan habere göre Fenerbahçe Beko Zaragoza'nın uzun Bango'yu bitirdiler. İzleyicimiz Banko mu diye ama daha Banko değil ama Bango <laughs> olma ihtimali yüksek. Oyuncuyu ben değerlendireceğim. Notlarımda olan bir oyuncusu ama önce Özgür abiyle de Uğur'a da atacağım topu. Onlardan bir transfer yorumu istiyorum. Ama önce bir Uğur'a topu atayım. Uzun geliyor artık.
Yani nihayet çember koruyucu oyuncuya Fenerbahçe kavuşuyor. Nihayet siyahi, caydırıcı bir oyuncu bekliyorduk. Tabii EuroLeague seviyesinde daha önce böyle bir ispatı olmayan bir oyuncu. Fakat kendi oynadığı seviyede hakikaten beklentileri karşılayan, daha fazlasını da yapabileceğini hissettiren türde bir oyuncu. Acaba yani Fenerbahçe işte bu oyuncuları bu tarihlerde almak genelde kolay değildir. Ben bu oyuncunun performansını açıkçası esas gelecek sene değerlendireceğim. Bu senenin sonu tabii ki katkı bekliyoruz. Çok da ihtiyacımız var o katkıya ama oyuncunun potansiyeliyle ilgili esas yorumları ve tavanıyla ilgili esas yorumları gelecek sene yapmanın daha uygun olacağını düşünüyorum. Şimdiden söyleyelim ki beklentileri doğru ayarlamak gerekir. Fenerbahçe'nin şu andaki oyununda hani böyle özellikle Bologna gibi rakiplere karşı çok eksikliğini hissetmiyorsunuz ama gelecek hafta oynayacağımız çift maç haftasında işte mesela bu profilde bir oyuncuya maçın en az 10 dakikasında ihtiyaç duyuyorsunuz. Çünkü potaya vızır vızır saplanan kısalar var. Devrilebilen uzunlar var. Switch savunmasında böyle bir atlet oyuncuya ihtiyaç duyuyorsunuz. Mesafeleri hızlıca kapatacak, diğer oyuncuların kusurlarını örtecek, kısaları baskıya gönderdiğinizde arkayı süpürecek türde oyuncuya ihtiyaç duyuyorsunuz. Bango bunları ne kadar yapabilir, ne kadarını hangi sürelerde istikrar yapabilir bilmiyoruz ama oyuncu en azından belli bir potansiyel vaat ediyor. Fenerbahçe'nin de Panathinaikos'ta bir transfer yarışında gibi görünürken hani ve oyuncu oraya gittiğini, oyuncunun oraya daha yakın olduğu söylenirken ki daha ciddi bir buyout'la oyuncu bizim almış olmamızı değerli buluyorum. İşte Fenerbahçe markasından da beklediğimiz işler bunlar. Bango tutmamış olsa bile bence Fenerbahçe gelinen noktada çok kötü yönettiği uzun rotasyonu transferini sanki hadi günahlarını bir noktada telafi edecek bir oyuncu transferiyle kapatmış oldu.
Özgür abi sen de bir transferi.
Yani Sudoku çözebiliyor mu? Benim merak ettiğim konular <laughs> Bango'da. Ya da solo testte kaç bırakır? Çünkü Motley'in gidiş şekli tamamıyla bunun üzerine konuşuldu. Yani setleri anlamıyor, algılayamıyor. İnşallah o anlamda hocayla aynı düzlemde olur. 26 yaşında. Potaya saplanışı iyi. Fakat serbest atış yüzdesi çok düşüktü geçen sezon. Ama genel anlamda atletizmi ve dikey sıçraması gayet iyi. Tuttuğu Amerikalıları da yabancıları da, yani yabancı pivotları da temastan, kontaktan kaçmıyorsa önemli bir oyuncu olacağını düşünüyorum. Tabii burada Saras Hoca'nın nasıl baktığıyla da alakalı konuya. Çünkü şut atamayan bir pivot aldı Fenerbahçe Beko. Ben bir anda adapte olacağını düşünmüyorum.
Ama playoff'a yetişirse 10-15 dakikalık Uğur'un dediği gibi önemli savunma katkısı vereceğini, net rebound alınması önemli. Fenerbahçe Beko'nun bir dönem en büyük sıkıntısı oydu. Net rebound alınamadığı için. Bugün de mesela Bologna 10 tane hücum reboundu aldı bildiğim kadarıyla. Yani hücum reboundu vermeyi engellerse önemli transfer. Hayırlı olsun Fenerbahçe Beko'ya. Yani hamle yaptı sonuç itibariyle günün sonunda.
Şimdi ben notlarımı aktarayım izleyeceğim. Şöyle sizden de bir blok süre istiyorum Bango ile alakalı. Geçen hafta da söylediğim gibi yani herkes ACB Ligi'ni, Endesa'yı takip etmek zorunda değil ama yani scoutlar, kulüp yetkilileri, transfer komitelerinin direkt gözünün önünde olan bir oyuncu. Bango ya bakılan bir oyuncu da hep bir ne yapabilir, ne edebilir, nereye çıkıyor diye. Bu seneki performansta onu getirilen bu sakatlık noktasında bir deneme noktasına getirecekti ki EuroLeague takımları son yıllarda bunu deniyor. Hani İsmail Kamagate örneğini vermiştim geçen hafta. O da denenmişti. Sonra kiralık Tortona'ya verildi. Bu tarz oyuncular deniliyor. Şimdi ben ilk scoutluğa başladığımda işte 5 numara değerlendirmesiyle ilgili bana briefing verilirken güzel bir laf edilmişti. Ben de izleyeceğimize Bango konusunda onu başta anlatayım. Detaylar çoktur oyuncularda ama 5 numarada 3 tane temel iş vardır. Bu temel işi detaylandırırsın. O detaylarda pozitif veya negatif yönler verirsin. Çembere at, çemberi kapat, screen, perde. Bu üçüdür aslında 5 numaranın yapacağı temel işler. Bango bunun üçünü de iyi yapabiliyor. Ki aslında temel fundamental bilgisi zayıf bir oyuncu bu arada. Yani highlights görüntülerinde göremezsiniz ama pozisyon kaybını çok fazla yapabilen bir oyuncu. Ancak bu üç temel bilgisi yani çok alakasız bir yerde diyelim ki Fenerbahçe'nin rakibi bu Bango. Sertaç 5 numara olarak kenara açıldı. Bango Sertaç'ı bırakıp penetre eden oyuncuyu takip edip topu bloklamaya çalışıyor. Bu zaten oyuncunun çember koruyuculuğundaki potansiyel noktalarından birisi. Normalde bunu çok görmediğimiz oyuncu vardır EuroLeague seviyesinde ama bu içgüdüsü var. Atakta da aşağıya geldiğinde Motley'de de bu vardı. Bitirme, yani yarım daire boyalı alan içerisine yaklaştığında bitirme arzusu var. Mesela Poirier'den örnek verelim bu noktayı. Poirier aldığında bir dışarı bir dip noktalara bakar. Bitirme öncelikli değil, pozisyon öncelikli. Bango çemberi bitirme öncelikli ve perde kalitesi iyi bir oyuncu. Bango'nun şöyle bir avantajı var. Neden Bango dikkat edildiğini söyleyeyim size. Bu çok fazla gördüğünüz böyle terimlerden birisi lateral, yani yanal hareketler. Basketboldaki en fazla kullanılan hareketlerdir bunlar. Sağ sol yön değiştirmeleri belli bir hızda ve bunda denge ve kontrolü sağlayabilmek vücudu yanal hareketlerde. Bango'nun 2.08 yaklaşık 95-96 kilosunda yanal hareket hızı çok dikkat çekici. Zaten herkesin gözünü biraz Bango'ya çevirme noktası bu.
Yani çemberi kapatıyor. İlk adımı çok büyük. Yani 7-7,5 metrelerde oynanan pick and roll'lerde 2,5 adımda çembere gidebiliyor ki bu çoğu kısa oyuncuyu çok rahatlatır koridor bulabildiğinde. Perde kalitesi iyi, temas alıyor. Bel dönüşleri, ayak hızı, çabukluğu çok fazla ve yanal hareketleri iyi. Yanal hareketleri ona biraz potansiyel de katıyor. Ha ben yine söyleyeyim, kısa vadede Bango'dan benim beklentim Fenerbahçe'nin bu bugünkü oyunundan da Jasikevicius dedi ya, istediğimiz top hızını sağlayamadık diye. Fenerbahçe'ye tepe perde kurgusundan sonra hızlı bir süpüren bir 5 numara. Bu roller diye tabir ettiğimiz doğru açıyla süpüren bir 5 numara lazım. Yani havada bitirebilen diye değerlendirilir genelde. Bunu Bango sağlar. Burada Bango'yu düşünürken bir yandan da kısayı düşünün. Bu pası kim atabilir? Bounce pass, alley-oop pası, hızlı 2 saniyede alabileceğin o 1,5 saniye altı paslar. Bunu kimler yapabilir? Bunu Guduric ne kadar yapar? Jagars, ben mesela Jagars'la Bango'nun uyumunu merak ediyorum. Jagars kullanabilir gibi geliyor bana Bango'yu bu pick and roll noktalarında. Bunlar potansiyel ve oyuncunun dikkat çekeceği yönler. Eksi yönlerin başında hakikaten pozisyon bilgisi geliyor ki bunu çok yargılamıyorum. Bu arada pozisyon bilgi eksikliği uzun oyuncuların %80'inde var. Özellikle bu uzun oyuncu Avrupa'ya düştüyse bu rakam %90'lara çıkar. O yüzden hani o çok majör bir eksiklik değil. Buradaki Özgür abinin değindiği nokta önemli. Kendisini değiştirmesi ve geliştirmesi. Bango 3 yıllık Avrupa kariyerinde, hatta 2,5 yıllık Avrupa kariyerinde ilk Almanya'da başlayan ilk maçına da izledim. Şu anki son maçında da gelişimi var oyuncunun. Daha koş koş transition oyuncusuyken, daha böyle 3,5-4 milyon takımlarda gördüğümüz posterlik taraftan hoşuna gitmeye yönelik bir oyuncuyken şimdi daha çok takım üzerinde oynamayı isteyen, takım için oynamaya çalışan bir oyuncu. Yani gelişim seviyesi fena değil. Yani bu tavanı mıdır? İşte onu göreceğiz. Çünkü bir değil bence iki seviye atlıyor oyuncu. Hatta 3 seviye bile değerlendirebiliriz çıkacağı seviye. Burada tutunmak kolay değil. Motley yine Euro Cup'ta kısa sürede 9 maçta bir şey gösterip VTL Kuban'da da bir şeyler vermişti ama 6 ay performansı var şu an ve Zaragoza biraz daha 1 ve 5'lerin, yani bu tip takımlar uzun oyuncunun zaten yüzüne bakacak oyunculardan birisi. Özgür abinin sorusuna cevap vereyim. Ortalığı karıştıran bir oyuncu. Kendisi hücum reboundunu alamasa bile ortalığı, trafiği karıştıracağı için Fenerbahçe'de Nigel Hayes, Bonzi, yani oraya girecek bir diğer ekstra ikinci ve üçüncü oyuncuların rebound sayısını arttıracaktır. Öngörüm var çünkü orayı iyi karıştıran bir oyuncu. Dikey sıçraması da fena olmayan bir oyuncu. Kısa karşısında kalabilir mi? Jasikevicius orada nasıl bir çalışma yapacak? Şu an çok kalamaz gibi gözüküyor.
Alırsa çok faul yapar gibi görünüyor şu anda.
Evet, bir tık yönlendirme savunmasını çok bilmiyor ama orada iyi yaptığı bir iş var. Ayak çıkışı fena değil. O footwork dediğimiz kısımlarda fena değil. Orayı öğreniyor. Bence Jasikevicius onun için güzel. Bir de şey unutmamak lazım. Oyuncu iyi bir zamanda geliyor aslında. Geç kalınmış gibi durabilir ama Önümüzdeki çift maç haftası çok bir şey beklemiyorum. Ne oynarsa +1 yazar. Sonra bir ay hem idman yapabileceği, Türkiye Kupası'nda belki lisansı çıkmasa bile bir ay boyunca senin koçun detaycı bir koç. Sezon başı idmanını çok kafaya takan bir koç. Setlerini, perdelerin akışını, topsuz oyun buraları görmeleri isteyen. Yani bu uzunlar için istasyon olması da gerekiyor. O boş topsuz oyunu, topun olmadığı bölgelerdeki koşulları falan setlerdeki yer şablonu ezberler, öğrenir. O yüzden bol bol idman yapabileceği bir dönemde geliyor. O bir artı. Ben McCollum'dan sonra bir Jasikevicius'un sevmez hoca bu tarz transferleri sezon içerisinde ama mesela Dante Exum Barcelona'ya geldiğinde de Exum bireysel kat gelmişti ama hocayla tam böyle uyuşamamışlardı. O da bir sezon ortası takviyesiydi. Barcelona'ya gelen. Şimdi Mace de çok uyuşamadı. McCollum'la uyuştu. Belki suyun akışı döner, Bango'yu uydurur diye bir düşüncem var. Ya dediğim gibi maliyet ez cümle maliyet yıllık 1,5 milyonlar falan olsaydı bir tereddüt ederdim. Çünkü bu oyuncu sıçrama yapması gereken bir oyuncu. Olmuş bir oyuncuyu almıyorsun. Benim kısa vadede tek beklentim Bango'dan şu 3 aylık dilimde biraz çemberi karartması. Orada çember koruyuculuğu yapması blok işinde. Biraz daha pick and roll'lerde kısaya koridor açması ve Fenerbahçe'nin o 1-5 pick and roll'lerini modunu hızını arttırması. Çünkü kısaya ve 4 numaraya o hep diyorsunuz ya dış şutlar girmeyince oyun duracakmış gibi. Dış şutların tıkandığı yerde oyunu aşağı indirmek, indirgemek istediğinde Bango orayı roller profilinden birisi. İnşallah eğer resmileştikten sonra tutan bir transfer olur. Fenerbahçe'nin ihtiyacı olan bir roller 5 numara çünkü. Takip edilen bir deneme oyuncusu aldı Fenerbahçe, onu söyleyeyim. Scoutlar tarafından. Var mı abiler anlattığıma göre ekleyeceğiniz hani veya soracağınız şurası niye merak ettiniz?
Ya ben oyuncunun gelişimi ve ne derler fiziksel kısmı gerçekten değerli. Yani hem zıplaması hem de genel anlamda iyi oyuncu ama ben şeyi merak ediyorum. Yani Barcelona dönemindeki Saras'ı da biliyorum. Zalgiris dönemindeki Saras'ı da biliyorum. Ya bu tarz oyuncuları biraz böyle nötr diyelim, yani iyi bir yorumla nötr diyelim. Bakalım onunla beraber gelişimi nasıl olacak? Onu göreceğiz. Yani ben en çok merak ettiğim kısım o. Footwork dediğin kısmında yani genelde ACB ligini takip edersen herkes mobil, yukarıdan aşağıya tornado gibi iniyor. Yani genelde böyle sırtı dönük oyunlar çok fazla yok. Pick and roll oynamayı biliyordur çünkü çok sıçrıyor oyuncu. Yani smaçlar çok fazla. Guardlar da Guduric'te, Devon Hall da iyi pick and roll'cu. İnşallah devrilmeyi falan becerirse önemli bir katkı. Yani bu kadro genişliğinin önemli olan beraber harmonizasyonu önemli bu saatten sonra.
ACB'de yaklaşık 10 pozisyon Bango'yu birebir almış kısalar karşılarına. Buradaki verimliliği fena değil. Bir pozisyon başına 0.7 ama ya seviye oralar olmayacak. Onu söyleyelim. O yüzden %100 geçerli bir veri değildir bu. Yanılma payı hakikaten yüksek olan bir işlerden birisi. İki diğer nokta var. Muhtemelen post-up savunmasını merak ediyorsunuzdur. Oyuncunun veya oynayabilme. Hücumundan başlayayım. Sol omuz. Sol omuzunu şimdi Zaragoza Girona ile oynarken analizi yapılır. Ama onu durdurmaya çalışacak oyuncunun seviyesi C segmenttir. B segmenttir. Şimdi EuroLeague'de detaylı analizler ki playoff dönemi yaklaştıkça sol omuzundan döndürmemeye çalışacaklar ki sol omuz dönme işini yaptığı anda çembere dediğim gibi bitirme içgüdüsü var. Rahatlıkla bitirebiliyor. Burayı vermeyeceklerdir. Burada oyun sürekliliği yani koordinasyon dediğimiz nokta olacak. Sol omuzu alamadın. Pası nasıl çıkıyorsun? Burada iş pasa girer. Yani sağ yerleşimini bilmeye. O set ezberlemesi, oyuncularla ilişkisi, yerleşim ama pas ise meziyet. Yani Motley kısa devrilmeyi uzun sürede öğrenemedi. 4-5 ayda anca öğrendi. Yani 2 saniye devriliyor, top geliyor, 2 saniyede topu dağıtıyordu. Bunun normal süresinin 1,5 saniye altı olması lazım ki tıkır tıkır diplerin şutunu bulabilmen lazım. Mesela bunları nasıl yapacak? Bunlar Jasikevicius'un dokunacağı işler. Şu an için seviyesi oralarda eh. Yani ehle meh arasında gider. O bir problem olabilir. Fizik olarak 2.08'e 94-95 kilo Uğur ve Özgür abiden zayıf. <laughs> Yani öyle söyleyeyim.
Evet.
Yani orada yani ya chat'in %30'undan zayıf.
Biraz ben şey düşündüm.
Yani onu söyleyeyim.
Evet.
Yusuf Fol'da da o özellik vardır. Fizik olarak sıska guard, sıska pivot işlemi vardır. Yani burada da Fenerbahçe'nin öyle sırtı dönük bıraktığı çok denklem var mı 5 numarasını? Veya Bango'yla mı kalırsın öyle 5? Yani Mustafa Fall'un karşısına Bango'yla mı kalırsın, Sertaç'la mı? Sanki Sertaç'la başlarsın. Hissiyat.
Sertaç takıldı ki Sertaç da iyi iş çıkardı zaten son maçta da.
Evet.
Fizik olarak da karşılamaya daha uygun. Bence karşılıyor. Bence de o eşleşmeler için hala Sertaç kağıt üzerinde daha değerli olabilir ki Sertaç'ı da zaten Fenerbahçe korumak için Hayes'in de savunma katkısı bugün olmasa da genelde çok iyi yakın zamanda. Fenerbahçe bir şekilde oraya destekliyor ama Bango'yu sanki daha çok oyunun akışını değiştirmek, biraz böyle Özgür abi de net rebound almak, rakibin uzunlarından ziyade sanki kısaların o vızır vızır delmesini engellemek için sanki kullanmak, şu anda onun o blok tehdidinden yararlanmak, süpürmesini beklemek sanki şimdilik daha mantıklı. Çünkü o yönlendirme savunması falan bunlar gerçekten ciddi basketbol IQ'su biraz da fizik istiyor.
Detaylar olur. Hani dedim ya 3 noktası vardır 5 numaranın.
Evet.
Çembere at, kapat ve perde. Şimdi atma kısmına gel de detaylandırırsın. Perdeler, süpürmeler, sihirler, yollar gider değerler. Ama bu 3 temel işi bilmen lazım. Mesela ekranda Tavares var. Bak bu üçünü de yapar Tavares. Poirier.
değerlendirirsen Lesor. Aslında baktığında iyi 5 numaraların 3 temel özellikleri bunların altını doldurur içine. Detaylarında kaybolurlar. Oralarda bir negatiflik sezebilirsin. Kulaç 2.23, 2.24 diye hatırlıyorum kulaç boyunu, söyleyeyim. Yani şöyle açtığında 2.23 2'de o avantaj sağlıyor.
Yani eli diz kapağına değiyor mu? Kaldır.
Abi sadece eli değmiyor olabilir diz kapağı, öyle söyleyeyim size. Yani gece 1.45'te bana böyle soru sorarsan sana bu cevabı veririm.
<laughs> Çok kaşındı Özgür abi.
<laughs> Çok kaşındı. Yani bu soruyu bana 10.30 yayında sorsan sana çok değer derdim ama 1.45'te sorursan analizin dibine vururuz. <laughs>
Abi bilmiyorum.
Kumanji etkisi yapar o anlamda sana. İstersen.
Güzel.
Bu sene futbolda da enteresan transferler oldu. Ukrayna'dan gelen oyuncu bayağı heyecan yaratacak. Epey yeni bize çok şakalı bir dönem, çok şakalı bir dönem bizi bekliyor.
Şeyi de söyleyelim. Geçen hafta biraz transfer işini konuşurken bu saatten sonra ana oyuncu bulmak zor. Yani dünyanın en iyi genel menajeri, en iyi scout'u, ne bileyim en iyi koçu olsan dahi bir takımdan gidip ana beşi iyi bir böyle bingo bulamazsın. Ama bangoyu bulursun. Rol lazım demiştik. Bir rol tanımı yapman lazım diye. Fenerbahçe'nin o yorumumuzdan şöyle bir değerlendirme çıkarsak 250 gram çember koruyuculuğu 250 gram roller yarım kiloya aldı. Yani bu oyuncunun süresi 8-15 dakika. İyi oynadığı günler 20 dakika bandına çıktı. 20-22 dakika bandına belki çıktı. Yere tırmanacak ama şu an için Melli, Sertaç ve Bango'nun iyi günündeyse de başlangıç planlarında Birch'ün 3-4 dakikalarla bir koçun görmesi açısından Birch bir tecrübedir çünkü. Koç tecrübeye inanıyor. Bir bölüşecekleri rotasyon olacak. Bakalım ne etki verecek.
Şöyle bir şey ekleyeceğim sadece. Saras transfer, bizim Fenerbahçe'nin mutlaka oyuncu ihtiyacı varken transfer yapmamıştı ya. Şimdi onu daha iyi anlıyorum. Transfer ihtiyacım yok. Sürekli kadronun bozulmasını istemiyorum. Ben bu oyuncularla bir şey çıkarmak istiyorum diye. Koç bence ana planda çalıştığı ekiple bir yerlere gelmek istedi. Onların potansiyelini bir görmek, yapabileceklerini bir görmek istedi. Bir oyuncu ekleyeceksem de ben onu şu yangına, takım kötüyken ortaya atmayayım oyuncuyu. Rolleri oturttuktan, takım yapı, oyuncular kendine geldikten sonra ben artık gelecek oyuncuya yeni bir rol tanımıyla takıma ekleyeyim diye düşündü diye öngörüyorum. Bu yüzden de Fenerbahçe şu anda işler iyi giderken, yani böyle acil yangın yapacak bir durum yokken biraz daha orta vadeli bir, direkt kısa vadedeki ihtiyacını karşılamaktan ziyade playoff'ta, Final Four'da o 5 dakika, 10 dakika Özgür abi bahsettiği şekilde o işleri yapacak türde bir profilde ve isim ağırlığında bir oyuncu almış olmasını da daha mantıklı buluyorum. Fenerbahçe'nin beklediğimiz hamleler bunlar. Yani ana oyuncu alamadıysan o zaman rolünü doğru tanımla, profili doğru belirle ve uygun oyuncuya git.
Bu arada oyuncu Aralık ayında ateş etmişti bu sene. O acayip bir performans vardı.
MVP'de.
Evet, o galiba oyuncunun zaten bu kadar da piyasa yapmasının Fenerbahçe ve Panathinaikos gibi takımların EuroLeague'in contender takımların hedefine oturması da biraz da buradan oldu. Tofaş'a karşı da iyi oynamıştı ama esas o Aralık ayı acayip geçirmişti Bango.
Ya buralar var biraz kafa karıştırır şimdi. Zaragoza'da kullandığı top sayısı Fenerbahçe'deki gibi olmayabilir.
Evet.
Aldığı sürede keza. Bir diğer noktası oyun ağırlığı. Zaragoza'da ki hani bu tarz takımların her zaman 5 numaraları etki yaratır. Yani bugün Tyler Cook'a bakarsan Merkez Efendi o da bir etki yaratıyor. Yani buraların işte Moses Wright geçen sene Merkez Efendi 3 maç merkez ağırlığı ondayken sonra Olympiakos'a geldiğindeki o girdiği rol. O yüzden şimdi yeni bir oyuncu profilinin adaptasyonu lazım. Onu döndürmesi lazım. Bunlar hep oyuncuların seviyesini belirleyen. Lesor muhteşem dönüşüm yaptı ve EuroLeague'in örnek gösterilen 5 numara. İşte Özgür abi canavar 5 numara rol tiplemesini yaptı. Bu dönüşümü sağlayabilmen lazım. Şimdi bu oyuncunun bireyseli, bunu takım yapısına bakarsan 1 numara çok önemli. Yani veya pick and roll oynadığın oyuncu çok önemli. Burada Guduric'in Eric McCollum'un pick and roll'lerde oynadığında Jagars'ın, Devon Hall'un bu oyuncunun o ilk adım patlayıcı, hakikaten ilk adımı acayip büyük. Yani o bel dönüşünden sonraki ilk vuruşu ben hesapladım, baktım birkaç şeyde 8-8,5 metrelerdeki pick and roll'lerden sonra yarım dairenin oraya gelmesi 2,5 adım falan buluyor. Yani muhtemelen tripod olmasından sebep ama yani hakikaten 2-2,5 adımda oraları çok acayip seviyede çıkabiliyor. Bunu çok hızlı...
Muçum Nesri gibi sıçrıyor diyor. Nesri gibi sıçrıyor diyorsun. El Nesri gibi sıçrıyor mu? Biz bunu görmek istiyoruz.
Ah, aynen. Evet. Yani başka bir spor dalından da örnek verecektim. Daha da bokunu çıkarmayayım şimdi, vermeyeceğim.
Uzun atlama.
Sırıkla atlama. <laughs> Ondan sonra yani şey <laughs> evet.
Sırıksız ama.
Tanju Çolak'ın dediği gibi 9 saniye falan havada kalıyor mu? Tanju Çolak'ın dediği gibi 9 saniye havada <laughs> kalıyor.
Yani o süreler önemli. Oraları değerlendirmen lazım. Mesela bugünkü oyundan bir örnek verirsek. Bugün Saras Şengeli'yi 5'e çektiklerinde inatla kısalmadı. Yani Şengeli'nin karşısında Melli atayım veya Ace'i çekeyim, small ball oynayayım demedi. İnatla Sertaç da kaldı. Mesela o dakikada sen hamle olarak Bango elinde olsa Bango'yu bıraksan muhtemelen ortası kabak gibi açılacak pick and roll'lerde. 2-4-6-3 hücum sayacaksın. Mola veya rakibin düzen değiştirecek. Shengelia'nın 4'e, Diop'un 5'e geldiği, senin istediğin düzene geri döneceksin kuvvetli. Rakibi hamle. Şimdi bu hamleyi Birch bugün yapamayınca sen iyisiyle kötüsüyle Sertaç'ta kalmak zorunda kaldın ve Sertaç'ın iyi oynamasına mecburdun. Ve iyi de oynadı Sertaç Şanlı. Şimdi sana bu hamle üstünlüğü hamle sağlayacak. O yüzden bu tarz şeyler için önemli. Ama şeyi söyleyeyim. Totale bakarsak genele. Bu anlıktı.
Hiç bu maceralara girmeyebilirdin. Orası da başka bir nokta.
Evet.
Motley'i tutsaydın elinde.
Ben ilk etapta Motley'den daha iyi oyuncu olduğunu düşünmüyorum.
Zaten anlık durumlarında Motley daha öndedir bence.
Ben de. Bence de.
Yani Motley'i geçme potansiyeli var mı bakacağız.
Bence de.
Evet.
26 yaş yani iddia edilen 26 yaş.
Aslında durum bu.
Hani şu anda hadi 29-30 bile olsa çok iyi yaşlar şu anda. Uzun oyuncular için çok çok güzel zamanlar uzun oyuncular
Aynen öyle.
Tabii canım, kesinlikle.
için.
Ya sakatlıksız doğru düzgün bir katkı gelsin yeter ya.
Evet.